tarçının kaybolan havuçları. Tavşan tarçın havuçları çok severdi. Hatta havuçları her şeyden çok severdi. Bugün tarçın için özel bir gün. Bu özel günde kahvaltıda yemek için birkaç havuç hazırladı. Tatlı bir ballı çörek kadar sevinçliydi. Hmm, çok lezzetli havuçlar. Sadece bir tutam tuzu eksik. Sevgili havuçlar sakın bir yere gitmeyin. Beni burada bekleyin. Hemen geri döneceğim. Tarçın geri döndüğünde şaşkınlıktan dona kaldı. Havuçları ortadan kaybolmuştu. Havuçlar aşkına, havuçlarım nerede? Biri mi aldı acaba? Kim aldıysa bulacağım. Hemen etrafına bakan Tarçın, yerdeki ayak izlerini fark etti. Bu izleri takip ederse havuçlarını bulacağını düşündü. Tarçın izleri takip ederken eşek Benekle karşılaştı. Merhaba Benek, havuçlarımı gördün mü? diye sordu Tarçın öfkeyle. Yerdeki ayak izlerini takip ettim ve bu izler beni sana getirdi. Merhaba Tarçın, önce biraz sakinleş lütfen, dedi Benek. Havuç yemeyi çok severim ama uzun zamandır havuç yemedim. Bak benim dağlarıma, yerdeki ayak izlerinden çok farklı. Tarçın biraz düşündükten sonra, evet haklısın, havuçlarımı sen almış olamazsın, dedi. Gizemli ayak izleri Tarçın'ı baykuş yumuşa götürdü. Yumuş Tarçın'ı dostça selamladı. Merhaba Tarçın, nasılsın? Tarçın yavaş yavaş sabırsızlanmaya başlamıştı. Merhaba Yumuş, biraz öfkeliyim doğrusu. Havuçlarımı sen mi aldın? Yerdeki ayak izleri beni sana getirdi. Yumuş, senin havuçlarını almış olsaydım yerde hiç iz bırakmazdım. Biliyorsun, ben uçabiliyorum, dedi. Tarçın, sanırım haklısın. Havuçlarımı sen almış olamazsın, dedi. Ve izleri takip etmeye devam etti. Tarçın yol kenarında Yosun ile karşılaştı. Yosun benim havuçlarımı sen mi aldın? Çok ama çok öfkeliyim. Bu ayak izleri beni senin yanına getirdi. Yosun çok şaşırdı. Sevgili Tarçın ben mi ayak izi mi? Lütfen dikkatli bak. Tarçın biraz düşündükten sonra Yosun'a hak verdi. Ayak yoksa ayak izi de yoktur. Demek ki havuçlarımı sen almadın. Tarçın yavaş yavaş endişelenmeye başladı. Çünkü ayak izleri onu eve geri getirmişti. Yoksa havuçları alan o havuçları Tarçın'ın evinde mi saklıyordu? Dikkatle pencereden içeri bakan Tarçın o anda bir fısıltı duydu. "Dikkat, tavşan alarma." Tarçın olduğu yerde kaldı "Havuçları alanın sesi olmalı bu." diye düşündü. Tarçın'ın endişesi giderek büyüyordu. Tarçın Aniden karşısında küçük fareyi görünce korkuyla yerinden sıçradı. Merhaba tarçın dedi minik fare sakince. Havuçlar aşkına burada ne yapıyorsun badem? Yoksa havuçlarımı sen mi aldın? Ayak izleri beni buraya getirdi. Çabuk söyle dedi tarçın. Badem şaşkınlıkla kim ben mi diye sordu. Havuçlarını ben almadım. Yerdeki ayak izleri bana ait olabilir mi sence? Ayrıca havuçlarını kimin aldığını biliyorum. Kim aldı? Çabuk söyle dedi tarçın sabırsızca. Hadi gel benimle dedi badem. Doğum günün kutlu olsun sevgili tarçın. Tarçının yüzüne kocaman bir gülümseme yayıldı. Doğum günümü unutmamışsınız. O burada benim için havuçlu pasta yapmış. Şimdi anladım. Demek havuçlarımdan pasta yapmak için beni ayak izleriyle şaşırtmaya çalıştınız. Evet, sana sürpriz yapabilmek için önce havuçların izini sürmeni istedik. Sonra da tekrar eve dönmeni sağladık, dedi abur gülerek. Tarçın gerçekten büyük sürpriz oldu, dedi kahkahayla. Ama gizemli ayak takip ederken karnım kurt gibi acıktı. Şimdi afiyetle pasta yeme zamanı. Tarçın nefis olmuş. Bence dünyanın en iyi havuçlu pastasını sen yapıyorsun abur, dedi ağzını şapırtatarak. Afiyet olsun. Haftaya beni ziyarete gelin. Hep birlikte pasta yapalım. Dedi Obur. Peynirli pasta yapsak nasıl olur? Dedi peyniri her şeyden çok seven badem. Olabilir. Ya da bağlı pasta yaparız. Dedi balı her şeyden çok seven Obur. Bence yine hamışı pasta yapalım. Dedi terçim gülerek. Birkaç gün sonra sabah uyandığında bal kavanozunu bulamayan Obur hayrete düştü üstelik yerdeki ayak izleri de pek tuhaf da doğrusu